Türkünün içinde bir ben. Dokundum aşk ile sazın teline, dokunur gibiydim yarın eline. Kapıldım nağmelerin yeline, bir ben vardım bu türkünün içinde. Dokundum aşk ile sazın teline, dokunur gibiydim yarın eline. Kapıldım nağmelerin yeline, bir ben vardım bu türkünün içinde. Bir seccade alanı, kabir gibi, umuda yelken açar sabır gibi, arabesk şarkısında tabir gibi, bir ben vardım bu türkünün içinde. Bir seccade alanı, kabir gibi, umuda yelken açar sabır gibi, arabesk şarkısında tabir gibi, bir ben vardım bu türkünün içinde. Yana yana döne döne ilhamım, ilk sevda acısından gördüm hamım. Diyarımı sarıp çınlattı gamım, bir ben vardım bu türkünün içinde. Yana yana döne döne ilhamım, ilk sevda acısından gördüm hamım. Diyarımı sarıp çınlattı gamım, bir ben vardım bu türkünün içinde. Ya Rabbi, neler duydum neler o gün, sığmadım bir yere dolaştım üzgün. Biçare sılamdan ettiler sürgün, bir ben vardım bu türkünün içinde. Ya Rabbi, neler duydum neler o gün, sığmadım bir yere dolaştım üzgün. Biçare sılamdan ettiler sürgün, bir ben vardım bu türkünün içinde. Biçare sılamdan ettiler sürgün, bir ben vardım bu türkünün içinde. Bu türkünün içinde.